Bülent Orakoğlu. Putin'in tahtı sallanıyor mu? İç darbe ve Amerikalı senatörün suikast yapın çağrısı kime? Rusya'nın yıllardır görevde olan devlet başkanı Vladimir Putin aldığı savaş kararıyla dünyayı ve kendi ikbalini geri dönülemez bir uçurumun eşiğine getirdi. Savaşın yıkıcı gerçeği neredeyse tüm dünyayı Rusya'ya karşı birleştirirken herkesin hedefindeki ortak isim Putin oldu. Ukrayna'da sivilleri hedef aldığı savıyla Amerika ve İngiltere başta olmak üzere otuz dokuz ülke tarafından savaş suçlusu ilan edilen Putin, sadece dünyanın değil, bilinmez bir sona sürüklediği kendi halkının da tepkilerini üzerine çekiyor. yirmi iki yıldır süren iktidarında Rusya'yı birçok dönüşümden geçiren Putin'den sonra neler olacağı ve ülkeyi neler beklediği şu an Rusya'nın bir numaralı gündem maddesi. Küresel ekonomik sisteme bu kadar entegre olabilmiş bir Rusya bir anda bu sistemden koptu. Putin'in çarklarını döndürmek için çok uğraştığı askeri makine sistemi neredeyse işlevsiz kalmak üzere. Savaşın yirmi dördüncü gününde Putin, işgalin başladığı yirmi dört Şubat'taki konumundan uzaklaşmış durumda. İlk günlerde tüm Ukrayna'yı isteyen ve bu ülkeyi Nazizm'den arındırma amacı güttüğünü iddia eden Rus lider, artık Kırım ve Donbas bölgesinin Ukrayna tarafından tanınmasına ve konunun burada kapanmasına ikna olmuş durumda. Ancak bunu yaparken saldırıların şiddetini giderek artırıyor ve müzakere masasına eli güçlenmiş, daha fazla şehri ele geçirmiş şekilde oturmak istiyor. Amerikalı Cumhuriyetçi Senatör Lindsey Graham'den Putin'i öldürün çağrısı. Washington'da basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Graham, muhabirlerden birinin Putin'e suikast yapılmasına yönelik açıklamanızın arkasında duruyor musunuz sorusunu, evet, umarım öyle ya da böyle bir şekilde ortadan kaldırılır. Nasıl indirdikleri umurumda değil. Lahey'e gönderip yargılar mıyız bilemem. Sadece gitmesini istiyorum şeklinde cevapladı. Graham açıklamasında Putin bir savaş suçlusu. bin dokuz yüz otuzlarda birinin Hitler'e de suikast düzenlemesini isterdim. Dolayısıyla evet, Vladimir Putin meşru bir lider değil, o bir savaş suçlusu ifadelerini de kullandı. Senatör, Rusya'da bir Brutus var mı? Rus ordusunda albay Stauffenberg gibi başarılı biri yok mu? Bu savaşı durdurmanın tek yolu Putin'i ortadan kaldırmak, bu ülkeniz ve tüm dünya için çok önemli bir hizmet olacaktır çağrısı yapmıştı. Rusya'nın Amerika Büyükelçiliği Washington'dan Graham'in ifadelerine açıklama getirilmesini ve kınanmasını istedi.
Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov, Graham'in birilerinin Putin'i öldürmesini isteyen sözlerine atıfta bulunarak senatörün akıl sağlığını sorguladı ve sarhoş olduğunu söyledi. Peskov, maalesef böylesine aşırı gergin bir atmosferde Rus düşmanlığının histerik bir tırmanışı var. Bugünlerde herkes ayık kalmayı başaramıyor, hatta çoğu aklını yitiriyor diye ekledi. Putin hasta mı? Putin'e iç darbeyi kim yapacak, yerine kim geçecek? Ukrayna'nın işgalinin Rusya'yı karıştırdığı yönünde önemli iddialar Amerika, İngiltere ve NATO tarafından psikolojik harp stratejileriyle gündeme getiriliyor. Rus lider Putin'in kanser olduğu ve hastalığının çok ilerlediği iddiaları Rus istihbaratı içinden bilgi alan bazı kaynaklarca isim verilerek gündeme getiriliyor. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Rus ordusunun yirmi birinci günü devam eden işgal sürecinde gücünün yüzde kırkını kaybettiğini açıkladı. Amerika Başkanı Biden ise bu gereksiz savaşı bitireceklerini açıklayarak Ukrayna'ya sekiz yüz milyon dolarlık yeni güvenlik desteği vereceğiz, pakette sekiz yüz uçak savar ve tank savar da olacak. Top mermileri ve yirmi milyon mühimmat sağlayacağız. Bunların içinde İHA'larda, SİHA'larda olacak dedi. Savaşı sonlandırmaya niyeti olmayan Rusya'ya karşı İngiltere'den karşı hamleler geliyor. İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace, İngiltere'nin Polonya'da yüz askerle birlikte Sky Sabre füze sistemini konuşlandıracağını açıkladı. Putin'e suikast iddiaları yanında Putin'e çok yakındakilerden darbe yapılacağı da gündeme getiriliyor. Putin'in kurduğu sistemde elindeki gücün alınmasının imkansıza yakın olduğunu bilenler, umudunu Putin ölecek iddiasına bağlamış durumda. Son dönemde yüzünün ödemli ve şişkin durması, sürekli depresif tavırları Putin'in kanser hastalığına yakalandığının işareti olarak gösteriliyor. Rus liderin şişik yüzünün kemoterapi ilaçları veya steroidler aldığını gösterdiği ve ayrıca yüzündeki gülümseme ifadesinin eksikliğinin sürekli bir acı içinde olduğunu gösterdiği ileri sürüldü. Putin hastalık nedeniyle görevden alınabilir mi? Suikast yapılabilir mi? Putin, Rus Anayasası'nın doksan üçüncü maddesine göre görevden alınabilir. Ancak bunun gerçekleşmesi için parlamentodan mutlaka çoğunluk kararı çıkması gerekiyor. Üstelik Anayasa Mahkemesi ve Yüksek Mahkeme de bu kararı onamalı. Oysa tüm bu kurumlar Putin tarafından kontrol ediliyor. Ülkede tüm elitleri ve siyasetçileri takip eden iki kurum var. Federal Güvenlik Servisi F S B ve daha gizli çalışan Federal Koruma Servisi F S O.
Bu kurumların görevlileri her sabah Putin'e güvenlik raporlarını ve casuslar yoluyla elde edilen bilgileri veriyor ve ülkede neler olup bittiğini aktarıyor. Batı'da çok dillendirilen bir olasılık da suikast tehlikesi. Fakat çok karmaşık güvenlik protokolleriyle korunan Putin için bu ihtimal oldukça düşük. Kaldığı her yerleşim karadan ve havadan gözetleniyor. Araçla bir yere gidiyorsa özel bomba imha ekipleri onunla birlikte yol alıyor. Ayrıca Putin'in bir suikastla öldürülmesi Amerika ve İngiltere'yi olası zanlı yapacağından bir dünya savaşına neden olabilir. Bu nedenle Ukrayna ile Rusya arasında Türkiye'nin arabuluculuğunda önce ateşkes, sonra liderler zirvesiyle yapılabilecek barış anlaşmasının sağlanması tek çare olarak görülüyor. Bülent Orakoğlu, Yeni Şafak. Hüseyin Likoğlu, Ortak var, ortak var. Eski Başbakan Tansu Çiller'in Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ve yirmi sekiz Şubat'la ilgili çıkışı birilerini çok fena rahatsız etmiş. Çiller'in bu çıkışını yeni bir parti kurup Cumhur İttifakı'nı destekleyecek şeklinde yoranlar oldu. Tansu Çiller yeni parti kurar mı? Kurarsa başarılı olur mu? Yeni partiye ihtiyaç var mı? Bütün bu soruların cevabını şimdiden bilmek mümkün değil. Ama bildiğim bir şey var. Tansu Çiller'in bin dokuz yüz doksan altıda Necmettin Erbakan'la hükümet kurmasını hala sindiremeyenler var. Evet, Tansu Çiller'i Erbakan'ın başbakanlığına evet dediği için sevmediğinizi biliyoruz. on beş Temmuz darbe ve işgal girişimi esnasında darbe karşısında dimdik duran Tayyip Erdoğan'a destek verdiği için sevmediğinizi de biliyoruz. Tamam, Tansu Çiller'in koalisyonlar ve hükümet sistemleriyle ilgili son zamanlarda yaptığı açıklamalar sizi zora soktu, biliyoruz. Tam altılı masayı kurduğunuz, parlamenter sistem çok iyi, goy goyu yapmaya başladığınız dönemde Türkiye'de koalisyonlarda uzun süre görev yapan eski bir başbakanın çıkıp savunduğunuz sistemin aslında ne kadar kötü olduğunu söylemesi sinirlerinizi çok bozdu. Çiller'e çamur atmak için haklı sebepleriniz var, tamam. Ama bunu yaparken lütfen hangi dönemi baz aldığınıza dikkat edin. Evet, Tansu Çiller'in başbakanlığı döneminde Türkiye zor günlerden geçti. Fakat Tansu Hanım o talihsiz dönemleri yaşarken ortağı S H P C H P'ydi. Tansu Çiller'in Erbakan'la ortaklığı döneminden niye olumsuz örnekler vermiyorsunuz? Çünkü ortak var, ortak var. Ha bir de Çiller döneminde S S K'nın ne kadar berbat olduğuna ilişkin örnek verenler var. Bu da çok tuhaf çünkü söz konusu dönemde Çalışma Bakanı Mehmet Moğoltay, S S K Genel Müdürü de Kemal Kılıçdaroğlu'ydu.
Bir masaya, bir de yasaya. C H P'nin başını çektiği muhalefet bloğu yirmi sekiz Şubat'ta beklenen açıklamasını yaptı, bilmediğimiz bir şey söylemediler. yirmi yedi Mayıs darbesiyle Türkiye'de kurulan parlamenter sistemin tıpkısının aynısını vaat ettiler. Bir tek fark var, yirmi yedi Mayısçılar iki meclisli bir sistem kurmuşlardı. yirmi sekiz Şubat İttifakı senatoyu ya unuttu ya da sistemlerinde senato yok. Cumhurbaşkanını kimin seçeceğini söyleyemediler ama görev süresinin yedi yıl olacağını ilan ederek ipucu verdiler. Mecliste çoğunluğu olan partinin içinden başbakan seçilecek ama parlamento çoğunluğu dönem ortasında değişirse ne yapılacağına ilişkin ipucu vermediler. Mesela Güneş Motel benzeri bir durumda milletvekillerinin kaç liraya nasıl transfer edileceğini bilmiyoruz. Tehdit, şantaj, montaj yöntemleriyle mecliste sayısal çoğunluk değişirse siyasal akıl ne yapacak bilmiyoruz. Şantaj, montaj örgütü FETÖ tasfiye edildi. K H K ile ihraç edilenlerin tekrar görevlerine iade edilecek olması bu konudaki ihtiyacı karşılar mı onu da bilmiyoruz. Altılı Masa'nın yirmi sekiz Şubat İttifakı'nın ilan ettiği güçlendirilmiş parlamenter sistemin nasıl bir şey olduğunu anlamaya çalıştığımız bir dönemde Cumhur İttifakı paydaşları Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yeni seçim yasası teklifini sundu. Teklifin bence en dikkat çekici maddesi milletvekili transferlerinin işlevsiz hale getirilmesidir. Teklife göre kiralık vekillerle hiçbir siyasi oluşuma avantaj sağlanamayacak. Hatırlanacağı üzere İYİ Parti'nin seçime girme yeterliliği var mı yok mu diye tartışıldığı bir dönemde C H P'den yirmi milletvekili kiralanarak bu tartışmalara son verilmişti. Yeni düzenleme yasalaşırsa milletvekili transferi artık kimseye siyasi bir avantaj sağlamayacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeni yasayı değerlendirirken C H P'li vekiller artık tuzluk olmaktan kurtulacak demesinin sebebi buydu. Bir tarafta vekillerin tuzluk gibi elden ele dolaşmasının önüne geçen yasa, diğer tarafta milletvekilleri transferiyle hükümet oluşturmayı hedefleyen yasa. Ben de Suriyelilerin gitmesini istiyorum. on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra yerini belli etmiş bir araştırma şirketi var. Türkiye'deki Suriyeli muhacirlerle ilgili yaptığı son araştırmanın sonuçlarını açıklarken çok önemli bir çarpıtmaya imza atmış. Türk halkının yüzde seksen biri Suriyelilerin ülkelerine geri dönmesini istiyormuş.
İlginç olan Suriyeliler geri gitsin diyenlerin siyasi eğilimine bakınca AK Partililerin yüzde seksen üçü Suriyelilerin gitmesini istiyormuş. Ben de Suriyelilerin gitmesini istiyorum ama bazı faşistlerin isteğiyle benim isteğim arasında dağlar kadar fark var. Ben Suriyelilerin sadece Halep'e, İdlib'e dönmesini istemiyorum. Suriyeliler asıl Şam'a dönmeli. Hatta İsrail işgali altındaki Golan'a da gitmeli. İnşallah o günleri de göreceğiz. Tıpkı Medine'deki muhacirlerin Mekke'ye kendi evlerine döndükleri gibi. Hüseyin Likoğlu, Yeni Şafak.